Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Subway Surf'ın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, oynayalım. Başladı. Oha, değişmiş lan bu şişko trenci. Değişti gördüğünüz gibi çünkü bu Subway Surf'ın yeni bir sürümü arkadaşlar. Bu çok zor yükleniyor. Ben yükleyebilirim bunu sadece. Siz de yükleyebilirsiniz ama bunun yüklenmesi çok zor arkadaşlar. Bu yeni bir sürüm çünkü Subway Surf'ın en son sürümü. Çıktı ya. Tamam abi. Aa, tamam. Kaykay alalım 3 tane. Jungle. Tamam ya, tamam. Neyse, kaykay aldık arkadaşlar. Evet, artık kaykayımız oldu. Hop, sürerim bir kaykay. Hop birik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz Subway Surf'e. Bu birinci bölüm arkadaşlar. Hop. Ya niye kaykayımız gitti derken ya. Ya. E tamam, ne oluyor lan oyuna? Ha tamam. Kasabilir bazen. Bu ne la? İlk kez Subway Surf oynamıyorum arkadaşlar. Bunu ta doğduğumdan beri oynuyorum. Minecraft oynuyorum aynı zamanda derken. Ya arkadaşlar, size rezil olmuş olabilir miyim? Neyse arkadaşlar, abone olmayı, katmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videonun sonunda da böyle yapacağım. Clash of Clans işte bu videodan sonra hemencik sonra Minecraft çekeceğim arkadaşlar. Minecraft'ın bir oyunu vardı, onu çekemedim. Ama şimdi Minecraft'ın orijinalini yükledim. Minecraft çekeceğim. Hunger Games videoları istiyorsanız Hunger Games videosu da çekerim arkadaşlar. Hopidik atlarım, şopidik atlarım, hopidik atlarım, şopidik atlarım. Hop, A harfini kaptık. Mega oldu. 4 tane harf kaptık. Bunun için sizden 10.000 abone bekliyorum. Şaka yaptım. O kadar fazla abone gelmez tabii benim kanalıma.
Çok az sizin için çünkü. 100.000 abone istiyorum arkadaşlar. Bu sefer şaka değil. 100.000 abone istiyorum arkadaşlar. Önceki videolarda 10.000 abone istedim ama bunda 100.000. Minecraft videosundaysa bir 500.000 değil, bu sizin için çok az olur. 900.000 abone bekliyorum arkadaşlar. 900.000 abone. Benden küçük çocukların kanalı var ama onların benden daha çok. Binlerde aboneleri. Benimse niye binlerde değil? Daha onlarda 13 abonem var. Oo, W. Home'e gidelim. Neydi la? Ana ne oluyor? Mi diyelim. Aa, yanlışlıkla mi'ye bastım ya. Şu pa doğru basmışım. Çünkü eskiden Subway Surf oynuyordum ama bu sürümü oynamıyordum. Kaykay alacağım. Bunu alacağım. Niye yetmiyor para? Şuna hiç yetmez. Benim en sevdiğim kaykay ne? Birisi bu. Diğeri şu. Ondan diğeri şu. Diğeri bu. Son olarak da bu. Ve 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 bu. Neyse, daha yeni oynadığım için benim için bu kaykay güzel. Tamam. Menüye çıkalım.
Şuraya bakar mısın ya? Her yer
Ha, tamam, Akbank'ın şeyi. Paraları toplayalım. Bu arada Minecraft'ta en değerli şey altın değil, elmas, dünyamızda doğru. Ama Minecraft'ta ikinci değerli şey demir. Altın değil. Üçüncü değerli şey zümrüt. Dördüncü değerli şey tahta. Beşinci değerli şey tuğla. Altıncı değerli şey karton. Sonuncu yani yedinci altın. Çünkü tahta altından daha değerli bana göre. O yumurtayı aldık. Bunda gördüğünüz gibi yumurta, çünkü bu yeni bir sürüm arkadaşlar. Siz hiç yükleyemezsiniz bence ama kanalınızın olması lazım. Kanalınızın olması lazım. Olursa da çekebilirsiniz yani. Oynayabilirsiniz kısacası. Ancak kanalınız 10 aboneyi geçmesi lazım. Benim gibi yani 13 abone, 3 abone fazla. O 3 aboneye kim olduysa ona teşekkürlerimi sunarım ve öldüm. Ölmek çok garip ya.
Uuu, tipine bak, artistik taslıyor. Neyse, tekrardan oynuyoruz arkadaşlar. Bu kadar gülmek bize yeter. Abone olmadıysanız abone olmayı kapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Atladık. Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız abone olun. Ana gecikiyorum abi, çabuk çekmeliyim, çabuk. Çabuk. Haberlere çıktım çünkü ben arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben haberlere çıktım. Ben habere çektiler. Vallahi billahi yalan atmıyorum arkadaşlar. Düz yazıya geçtiğimiz için bir normalde el yazısı yazıyorduk çünkü biz 4. sınıfız. Düz yazıya geçtik. Beni çektiler sadece çünkü okulda sadece ben bir cesaret ettim arkadaşlar. Bu son oynayışım. Gebereceğim ulan, son oynayışımsa o gebermedim. Ama şimdi boom pak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyorsunuz. Bu arada TV1'de benim haberlere çıktım arkadaşlar. Lütfen onu izleyin. Abone olmadıysanız abone olmayı katmayı lütfen unutmayın. Bye.